Ölürken son andaki gözyaşı neye alamettir? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, ruhunu Rahman'a teslim ettiğinde Resulullah'ın mübarek gözlerinden bir damla gözyaşı döküldü. İşte bu zannediyorum çok şeyi anlatma yeterlidir. Hazreti Peygamber'in gözünden bir damla gözyaşı aktı, sakalından efendim elbisesine doğru. Allah'ın Resulü'nün gözünden bir damla gözyaşı akıyorsa bu her şeyin işaretidir. Her şeyin de cevabıdır. O zaman gözyaşının akması sanki günahların affedilmiş olduğuna bir işaret gibi sayılabilir. Veya affedildiğinin bir işareti gibi sayılabilir. Güzel bir haldir, çirkin bir hal değildir. Ölürken efendim burun, burunun deliklerinin kabarması, terlemesi hep güzel işarettir. Niye güzel işarettir? Çünkü terlerken denir ki kişiye Allah ve gideceği makamı bir an gösterir. Kişi makamı görünce terlemeye başlar. Yani der ki ya Rabbi ben ufak günah, ufak iyilikler yaptım. Bu kadar ufak iyiliğin karşılığında bu kadar büyük nimet mi verdin bana ya Rabbi diye Allah'a hamdü senada bulunur. Bunu öyle görmek gerekiyor efendim.